Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde İngilizceden Türkçe'ye çeviri sorularının aslında ne kadar basit çözüldüğünü ya da çeviri sorusuna ihtiyaç duymadan normal bir cümleyi çevirmek istediğimiz zaman, bir kitap okuduğumuzda veya herhangi bir yerde bir makale, bir haber okuduğumuzda çeviri yapmanın ne kadar kolay olduğunu anlatmaya çalışacağız sizlere. Tabii ki bunu yaparken arkadaşlar renkli boya kalemlerimizden faydalanacağız. Tabii her zaman yanımızda boya kalemi olmayabilir ama biz aklımızda sanki onu renklendiriyormuşuz gibi anlatacağız. Tabii derse başlamadan önce Türkçe ile İngilizcenin şu farkını bilmek gerekiyor arkadaşlar. İngilizce'de cümle yapımız, subject dediğimiz özne, verb dediğimiz fiil ve object dediğimiz nesne ve cümlenin geri kalan öğelerinden oluşur. Ancak Türkçe'de bu durum arkadaşlar farklıdır. Türkçe'de yine cümlemiz özneyle başlar ancak öznemizi nesne ve cümlemizin geri kalan öğeleri takip eder. Fiilimiz ise, verb dediğimiz fiilimiz ise cümle sonunda yer alır. Öncelikle bu farkı bilmemiz lazım çeviri yapabilmemiz için. Daha sonra cümlede hangi kelimenin hangi öğeye denk geldiğini bilirsek, ki bunu anlatmak için zaten boya kalemlerini kullanacağız. Hangi öğeye denk geldiğini bilirsek çeviri sorularını çözmek oldukça basit olacaktır arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Soruyu çözerken ya da bir metni çevirirken şu mantığı kullanacağız arkadaşlar. Her öğeyi farklı bir renge boyayacağız arkadaşlar. Mesela ilk sorumuzla başlayalım. Bu herhangi bir denemeden alıntı bir sayfadır arkadaşlar. Bir ilk olarak yapmamız gereken cümlemizin öğelerini ayıracağız. Mesela ilk cümleyi okuduğumuz zaman "The first person known to be born on the continent of Antarctica is an Argentine citizen named Emilio Marcos Palma, born on January 7, 1978." Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu cümlenin öznesini bir renklendirelim. Nedir bu cümlemizin öznesi arkadaşlar? The first person known to be born on the continent of Antarctica. Cümlemizin öznesini renklendirdik arkadaşlar. Daha sonra cümlemizin fiili yoksa arkadaşlar yardımcı fiil ya da modal verb. Mesela bu cümle bir isim cümlesi olduğu için isim auxiliary verb dediğimiz is'le cümlemizin yüklemini belirleyeceğiz arkadaşlar. Nedir cümlemizin yüklemi? Is an Argentine citizen. Değil mi arkadaşlar? Bir yüklemi isim fiil olan bir cümledir. Yüklemi isim fiil olan bir cümledir. Daha sonra devam ediyorum arkadaşlar. Neye dikkat edeceğim? Cümlenin içinde zarf var mı? Reduction, kısaltma dediğimiz reduction'lar var mı? Bunlara dikkat edeceğim. Bundan sonra belirleyeceğimse arkadaşlar nedir? Cümlemin devamına baktığım zaman named Emilio Marcos Palma, devam ediyorum. Born on January 7, 1978. Şimdi tek tek Türkçe'ye çevirecek olursak cümlemizin öznesi nedir arkadaşlar? Antarktika kıtasında doğduğu bilinen ilk insan ya da ilk kişi şeklinde de çeviride bize verme ihtimali var. Devam ediyorum. Cümlemizin eylemi nedir arkadaşlar? İsim fiilden oluşan bir Arjantin vatandaşıdır. Şimdi sadece eylemden gidecek olursak Bursa şıkkındaki Marco Palma'dır, değil mi? Arkadaşlar bakın, Marco Palma'dır dedi. Bursa şıkkımızı eledik. Veya devam ediyorum. Denizli'deki ilk kişidir. Benim ihtiyacım olan neydi arkadaşlar? Bir Arjantin vatandaşıdır şeklinde cümlemin eylemi veya bilinmektedir. 3 şık gitti. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde 3 tane şıkkı eledik. Devam edelim çevirmeye. Yan cümlemizi niteleyen, isim, yüklemi niteleyen kısaltılmış bir fiil cümlesi var cümlemizin içinde. Onun da Türkçesi nedir arkadaşlar? 7 Ocak 1978'de doğan Emilio Marcos Polo isimli. Şimdi bütün bunları birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bakıyorum. Antarktika kıtasında doğduğu bilinen ilk kişi. Cümlemin neyiydi arkadaşlar? Öznesiydi. Devam ediyorum. Yüklemi niteleyen sıfat cümlesi 7 Ocak 1978'de doğan Emilio Marcos Palma isimli cümlemin yüklemini niteleyen bir sıfat cümlesiydi. Devam ediyorum arkadaşlar. Cümlemin yüklemi bir Arjantin vatandaşıdır olacaktı. Diğer geri kalan şıklar yanlıştı. Ceyhan şıkkımız doğru olacaktı. Yine aynı metodu farklı bir cümlede uygulayalım. Öncelikle cümlemize bir bakalım. Tabi şunu yapabilirsiniz. Sınavı çözecek arkadaşlar için özellikle bu cümleyi söyleyelim. Eğer ki cümlede fiili, kelimeleri bilmediğiniz zaman hemen alttan bir tane şıkkı okuyun. Cümlede bilmediğiniz kelimeler hakkında kafanızda az çok bilgi oluşacaktır. The Inca buried the dead in open graves after mummifying them so that they could be uncovered for important ceremonies. Şimdi burada dikkat etmem gerekense arkadaşlar cümle bağlaçlı olarak kullanılmış. Yani cümlemin hem bir ana cümlem var bir de yan cümlem var. So that'ten sonrası yan cümlem olacaktı. Ancak yine tekniği değiştirmiyorum. İlk olarak cümlemin ana cümlemin öznesini çiziyorum. Kim arkadaşlar? The Inca. Değil mi? Veya ikinci cümlemin öznesini çiziyorum. Dead, they. They diye nitelediği yine the Inca olacaktı. Devam ediyorum arkadaşlar. Cümlemin eylemi nedir? Buried. Değil mi arkadaşlar? Yaktılar. Buried. Gömerlerdi pardon. Ne yakması? Gömerlerdi. Devam ediyorum. Cümlemin nesnesi ne arkadaşlar? Kimi gömerlerdi arkadaşlar? The dead. Kimleri? Ölüleri gömerlerdi. Devam ediyorum yine. Nereye gömerlerdi? Cümlemin tümlecini arıyorum. Nereye gömerlerdi? In open graves. Açık mezarlara gömerlerdi.
Devam ediyorum. Cümlemin içinde bir tane de zaman zarfımız var. Farklı bir renk kalmadığı için aynı renklerden birini kullanacağım. Cümlemin içindeki zaman zarfı nedir? After mummifying them. Onları mumyaladıktan sonra. Şimdi arkadaşlar bakıyorum, bir tane bağlaç kullanmış adam. So that. Hemen çizdim. Tekrar devam ediyorum. İkinci cümlemin öznesi they. Cümlemin eylemine bakıyorum. Could be uncovered. Değil mi arkadaşlar? Could be uncovered. Devam ediyorum. Yine bir tümleçle devam ettirmiş cümlemi. For important ceremonies. Şimdi tek tek her rengi çevirecek olursak. The Inca cümlemin öznesi kim? İnkalar. Ne yaparlardı? Gömerlerdi. Buried. Kimi gömerlerdi? The dead. Ölüleri gömerlerdi. Cümlemin nesnesi. Nereye gömerlerdi? In open graves. Açık mezarlara gömerlerdi. Devam ediyorum arkadaşlar. Zaman zarfımı şimdi çeviriyorum. Neyden sonra? After mummifying them. Onları mumyaladıktan sonra. Şimdi sadece buraya kadar bile gidecek olsak arkadaşlar, sadece buradan bile gidecek olsak gömerlerdi cümlemin eylemi olacaklardı. Açık mezarlara gömerlerdi. Tabii ki buradaki Bursa'daki koyarlardı ifadesi gömmek koymak aynı şey. Hani hiçbir şekilde hemen elemiyorum şıkkı. Bakıyorum arkadaşlar, çıkarabilmekti. Ceyhan'ı eliyorum. Veya bakıyorum çıkartırlardı. Edirne'yi eliyorum. Sadece yüklemden giderek iki tane şıkkı kolayca eliyorum. Yan cümleye geçtim. So that amacıyla, değil mi? Amaç bildiren bir bağlacımız var. Ne yapabilsinler diye arkadaşlar. Kim? Önce özneyle başlıyorum. Onlar. Kimi kastediyorum? İnkalar. Yan cümlemin fiilini çıkarabilmeleri. Tabi bunu bağlaçla birleştiriyorum. Çıkarabilmeleri amacıyla. Ne zaman çıkarabilmeleri amacıyla ya da nerede çıkarabilmeleri amacıyla? Önemli törenlerde çıkarabilmeleri amacıyla. Şimdi gittim arkadaşlar. Kim? İnkalar. Ne yaparlardı? Ölüleri mumyaladıktan sonra. Devam ediyorum arkadaşlar. Ne yapmak için? Yan cümlemin hemen önemli törenlerde çıkarabilmeleri için ne yaparlardı? Açık mezarlara koyarlardı arkadaşlar. Açık mezarlara gömerlerdi, koyarlardı. Doğru cevabım ne olacaktı? Bursa şıkkı olacaktı. Çeviri sorularını bu şekilde basit mantıkla çok rahat çözebilirsiniz. Hatta sadece çeviri soruları değil, bir sonraki dersimizde farklı bir soru türünü yine arkadaşlar renklendirme metoduyla faydalanarak, hatta bu kez Türkçeden İngilizceye soruları renklendirme metoduyla faydalanarak yapalım arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.